Senin en büyük rakibin sensin. İnsanlara kızıyorum. Biri geç kalınca sinirleniyorsun. Sana borç para verip geri ödemediklerinde sinirleniyorsun. Yemeğe gittiğinde, siparişin istediğin gibi gelmediğinde çok sinirleniyorsun ve ortalığı ayağa kaldırıyorsun. Ama sonra kendine ihanet ettiğinde, kendini hayal kırıklığına uğrattığında, kendine kızmıyorsun. Kendine bahaneler uyduruyorsun. Finansal olarak olmaman gereken bir noktadasın ama kendine yine de geçiş hakkı tanıyorsun. Daha iyi olman gerektiğini biliyorsun. Daha ileri olman gerektiğini biliyorsun. Ama kendini sürekli affediyorsun. Seni aşağı çeken, seni geri tutan şey ne biliyor musun? O şey sensin. En büyük düşmanın sensin. İnsanlar anlamıyor. Bu senin kendinle olan mücadelen. Seni durduran kimse yok. Seni engelleyen kimse yok. Sadece sen varsın. Artık kendinle yüzleşmelisin. Çünkü seni geri tutan kişi sensin. Aynanın karşısına geç ve kendine şunu söyle. Bana bunu artık yapmayacaksın. Kendimi sabote etmeye devam etmeyeceğim. Artık erteleme yapmayacaksın. Sen bir kaybeden değilsin. Sadece yanlış kararlar verdin ve bu kararlar seni istemediğin bir hayata sürükledi. Şimdi aynaya bak. Bulunduğun yerin sorumluluğunu üstlen ve kendine itiraf et. Bugün olduğun yerdesin çünkü geçmişte verdiğin kararlar seni buraya getirdi. Zorluklarla karşılaştığında, en zor anlarda doğru olanı yapmak yerine kaçmayı tercih ettin. Ama bu noktadan itibaren değişmeye başla. Şimdi daha iyi kararlar almaya başla. Ve göreceksin ki kısa süre içinde bambaşka bir hayatın olacak. Tek kontrol edebileceğin kişi sensin. Bu yüzden sadece kendine odaklan. Kendini disipline et. Sabah erken kalk ve harekete geç. Hayatını değiştiren insan olacaksın. Ama bunu adım adım yapacaksın. Pes etmeyen biri ol. Hayır diyebilen biri ol. Her şartta doğru olanı yapan biri ol. Eğer bu kişi olmayı başarırsan, önünde hiçbir sınır kalmayacak. Öyle bir kişi ol ki, hiçbir şey seni durduramasın. Şu an 3. vitestesin ama 6 vitesin var. Ama hep 3.'de kalmaya alıştın. Hadi, sonuna kadar zorla kendini. Ne kadar ileri gidebilirim? Ne başarabilirim? Neler yapabilirim? Kim olabilirim? Neye sahip olabilirim? Bunları görmek istiyorum. Kendi sınırlarımı test etmek istiyorum. Potansiyelimi görmek istiyorum. Ben sadece mümkün olanı görmek istemiyorum. Ben imkansız denileni başarmak istiyorum. En iyisi olmak için çalışacağım. Daha hızlı, daha güçlü, daha zeki olacağım. Dünden daha iyi olacağım.
Benden beklenenden daha iyi olacağım. Kendi hayal ettiğimden daha iyi olacağım. Bu konuşma bittiğinde, aynanın karşısına geç. Ve kendine şu sözü ver. Artık bahaneler yok. Bugünden itibaren sadece motive olmak için değil, uygulamak için harekete geçeceğim. Çünkü unutma. Başarıyı getiren tek şey uygulamadır. Bilgiyi sadece okumak yetmez. Sadece duymak yetmez. Onu içselleştirmelisin. Onu sindirmelisin. Ve hayatına geçirmelisin. Bu yıl 40 yeni şey öğrenmene gerek yok. Sadece bir önemli şey öğren. Ama onu tam anlamıyla öğren. Öyle bir öğren ki, seni değiştirsin. Bakış açını değiştirsin. Davranışlarını değiştirsin. Seni bir uygulayıcı yapsın. Eğer gerçekten uygularsan, imkansızı başarabilirsin. Hayallerini gerçeğe dönüştürebilirsin. Ama bunu bir hobi gibi yapamazsın. Sadece canın istediğinde yapamazsın. Müsait olduğunda yapamazsın. Ya tam içindesin, ya hiç. Sen hayalini yaşamalısın. Öyle bir istemelisin ki, geceleri uykularına girmeli. Bu yıl, sınırlarını aşacaksın. Dikkatini dağıtan her şeyi kapat. Televizyonu kapat. Seni aşağı çeken insanları sustur. Şu an kendini küçültüyorsun. Ama büyümen lazım. Kendini optimize etmen lazım. Bu tam bir adanmışlık istiyor. Zor anlarda, yorgunken, açken, stresliyken, sinirliyken, dünya başına yıkılıyorken bile doğru olanı yapabilen bir insan olmalısın. Bunu başarabilirsen, her şey değişecek. Bugün, hayatının değiştiği gün olabilir. Bugünü seç. Bugün başla. 365 gün sonra geriye baktığında, şunu diyeceksin. İşte o gündü. Hayatımın değiştiği gün oydu. Ailemin değiştiği gün oydu. Toplumun değiştiği gün oydu. Ülkemin değiştiği gün oydu. Çünkü ben değiştim. Ve her şey benimle başladı.